Burası sırlı bölge. Bu videomuzda sizler için Atatürk'ün yaşamış olduğu pek de bilinmeyen gizemli olayları derledik. Videoya geçmeden önce abone olmayı ve bildirimleri tümüyle açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Gizemli Seccade. Bilindiği gibi Hint halkı Kurtuluş Savaşı'nda Atatürk'ü ve Türk halkını yalnız bırakmamış, maddi ve manevi olarak Türk halkının yanında yer almışlardı. Kurtuluş Savaşı'ndan yıllar sonra 1929 yılında Hintli Mihrace Atatürk'ü Pera Palas'taki 101 nolu odasında ziyarete gelmişti. Mihrace'nin Atatürk'ü hangi amaçla ziyarete geldiği bilinmiyor. Bilinmeyen bir başka noktada Mihrace'nin kim olduğu. Bugüne kadar Mihrace'nin kimliği ve ziyaret sebebi anlaşılamamıştır. Ziyaretinde anlaşılamayan ve işin içinden çıkılamayan çok daha ilginç bir başka nokta daha var. Mihrace'nin Atatürk'e sunduğu hediyenin kendisinde sır gizliydi. Bu hediye altın sırmalı Hint işi ipek seccadeydi. Seccadenin üzerindeki desende bir şamdanın asılı olduğu bir düz kemeri, her iki yanında birer güvercin bulunan beş kubbeli bir diğer kemerin çevrelediği görülüyordu. Bordür motifi fillerden oluşuyordu. Desenin en ilginç unsuruysa her iki kemerin arasındaki dal kıvrımı ve gül motifleriyle süslü boşlukta yer alan Roman rakamlı bir saat kadranıydı. Bu saat 0908'i gösteriyordu. Mihrace'nin bu esrarengiz ziyaretinden 9 yıl sonra Atatürk hepimizin bildiği gibi seccadede işlenmiş olan motifte gösterilmiş olan çok yakın bir saatte saat 9'u 5 geçe vefat etmiştir. Seccade hala Pera Palas'ta bulunmaktadır. Rüyasında gördüğü zafer. Bu inanılmaz olay yıllar önce Mustafa Kemal'in görmüş olduğu kehanet özelliği taşıyan bir haberci rüyanın ayiniyle gerçekleşmesidir. Atatürk görmüş olduğu bu rüyayı Doktor Reşit Galip Bey anlatır. Rüyamda bana "Paşam, İnönü'den ne haber?" diye sordunuz. Ben de "Vaziyet kritiktir" cevabını verdim. "Kritik nedir? Anlamadım ki" dediniz. Bunun cevabını 15 dakikaya kadar size veririm diyerek odama çekildim. Mustafa Kemal bu rüyasını Doktor Reşit Galip Bey'e anlattığı zaman düşman henüz saldırılarına başlamadığı gibi İnönü mevkii de önem kazanmamıştı. Aradan çok uzun zaman geçti. Düşmanla yapılan ilk savaş olan 1. İnönü Savaşı kazanılmıştı. Bunu 2. İnönü Savaşı izledi.
Henüz bu ikinci savaşın neticesinin alınmadığı tehlikeli günlerden biriydi. Mustafa Kemal'in arabası Millet Meclisi'nin önünde durduğunda onun yanına telaş ve endişe içinde koşan Doktor Reşit Galip Bey sorar. Paşam, İnönü'den ne haber? Vaziyet kritiktir. Kritik nedir? Anlamadım ki. Mustafa Kemal, sana bunun cevabını 15 dakikaya kadar veririm dedikten sonra gülümser. Hani Ankara'ya geldikten sonra ben bir rüya görmüştüm. Hatırladınız mı? Doktor Reşit Galip Bey biraz düşündükten sonra rüyayı anlatır. Bunun üzerine Atatürk tekrar gülümseyerek, işte rüya aynen gerçekleşmektedir. Ben İsmet'i tanırım. Göreceksin, 15 dakikaya kadar varmadan zafer haberini alacağız. Mustafa Kemal Millet Meclisi'ndeki odasına çekilir. Gerçekten de 15 dakika geçmeden Garp Cephesi Komutanı İsmet imzalı bir telgraf çekmiş ve 2. İnönü Savaşı'nın zaferle sonuçlandığını bildirmiştir. Kahin Nostradamus biliyordu. Almanya ile birlikte 1. Dünya Savaşı'na giren Osmanlı İmparatorluğu her şeyini kaybetmiş durumdaydı. 30 Ekim 1918'de imzaladığı Mondros Mütarekesi ile Türk toprakları işgale uğruyordu. Kısacası Osmanlı İmparatorluğu topraklarını kaybettiği gibi yavaş yavaş tarih sahnesinden de silinmeye başlamıştı. İstanbul'un işgal edildiği günlerde buraya dönen Mustafa Kemal düşman zırhlılarını Dolmabahçe önünde gördüğü zaman büyük bir üzüntüye kapılmış ve ağzından sadece şu sözleri duyabilmişizdir. Geldikleri gibi gidecekler. Kurtuluş Savaşı kazanıldıktan sonra Mudanya Mütarekesi imzalandı. Bunu Lozan izledi. İstanbul'u işgal eden kuvvetler geldikleri gibi gittiler. İşin ilginç tarafı 16. yüzyılda Fransa'da yaşayan ünlü kahin Michel Nostradamus da bu konuyla ilgili bir kehanette bulunmuştur. 1555 yılında yayınlanan ve Nostradamus'un tarihi olaylar, savaşlar ve keşiflerle ilgili kehanetlerinin açıklandığı Centurion isimli kitapta Mustafa Kemal Atatürk'ten de bahsedilmiş ve konuyla ilgili bir kehanete yer verilmiştir. İnanılmaz kehanet şu dörtlükten oluşmuştur. Kongre başkanını tutan devlet adamları, işgal kuvvetlerince sürülecek Malta'ya. Girilmiş İstanbul'a, alınmış Rodos adası ama geldikleri gibi gidecekler sonunda. Bu dörtlükte Nostradamus, yüzyıllar öncesinden geleceği görerek Türkiye'yi, Kurtuluş Savaşı'nı ve Mustafa Kemal Atatürk'ü bilmiştir. Dörtlüğün sonunda geçen ama geldikleri gibi gidecekler sonunda sözüyle Atatürk'ün geldikleri gibi gidecekler sözünün de bu kadar büyük bir benzerlik oluşturması da ayrıca üzerinde durulması ve düşünülmesi gereken bir rastlantıdır. Bir Bedevinin kehaneti.
İtalyanlar uzun süredir elde etmek istedikleri Trablusgarp'a, yani bugünkü Libya, 1911 yılında saldırmışlardı. Osmanlı ordusu ana vatanından uzakta çarpışıyordu. Bu sıralarda bir grup subay da savaşa katılmak için Bingazi şehrine gidiyordu. Bunların arasında Mustafa Kemal de bulunuyordu. Yolda bir bedeviye rastladılar. Bu adam el falından çok iyi anladığını söyleyerek genç subayların fallarına bakmayı teklif etti. Hepsi avuçlarını gösterdiler. Talihlerini öğrenmek istediler. Sıra Mustafa Kemal'e gelmişti. Önce elini uzatmak istemedi. Arkadaşların ısrarı üzerine o da elini Bedevi'ye uzattı. Bedevi bu elin çizgilerine bakar bakmaz yerinden ayağa fırladı ve büyük bir heyecanla haykırmaya başladı. Sen padişah olacaksın. Padişah olacak ve 15 yıl hüküm süreceksin. Gülüştüler ve yollarına devam ettiler. Yıl 1911'di. Aradan yıllar geçti. 12 yıl sonra Atatürk, Genç Türkiye Devleti'nin Cumhurbaşkanı oldu. Cumhuriyet'in 14. yılının sonlarına yaklaşıldığında hastalığı iyice ilerlemişti. Karaciğerinin şiştiğini görenler içme paşam dedikleri zaman o Bingazi yollarındaki el falına bakan Bedevi'yi hatırlayarak güldü. Arap vaktiyle söylemişti, bizim padişahlık nasıl olsa 15 yıl sürecektir. Hesapça bu son senemizdir. Yıl 1938'di. Daha sonra yanında bulunan Fuat Bulca'ya eğilip fısıldar. Bingazi'deki falcıyı hatırladın mı? Bana 15 yıl hükümdarlık yapacaksın demişti. İşte 15 yıl Fuat. Vadem doldu. Cepheyi görüyordu. Sakarya Savaşı'ndan sonra bir subay cepheden alınan bilgileri Başkomutan Mareşal Gazi Mustafa Kemal'e okuyordu. Kağıttaki notta cephe komutanlarından biri Seyit Gazi'nin kuzeydoğu tarafında bir düşman fırkasının göründüğünden bahsediyordu. Bunun üzerine Mustafa Kemal kaşlarını çatarak "Hayır, orada düşman yoktur, iyi baksınlar." Subay öğle yemeğinde geri geldi. Biraz da sıkılarak "Haber aldım komutanım. Bahsedilen yerde düşman yoktur" dedi.